Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Nasılsınız? Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. 3, 2, 1. Kocaman bir alkış Ömer abiye. Evet, çok iyiydi. O zaman hep beraber. 3, 2, 1. Korkma, korkma, korkma. Kocaman bir alkış geliyor. 1. Kocaman bir alkış Utku abiye de. Evet.
Yani elimizde çok soğuk ve çok sıcak iki tane malzememiz var.
Görüyorsunuz.
Bakalım karıştırınca ne olacak? Sizce ne olur? Hı? Acaba su mu donar yoksa diğeri buharlaşır mı? Hı. Çok ilginç bir deneyle yine karşınızdayız.
3, 2, 1 ve döküyoruz. Kocaman bir alkış geliyor. Evet.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Aman dikkat.
Şimdi.
Evet. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Tamam, kaç kaç kaç.
Evet, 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 evet. Karıştır. Bir. Evet, hadi bakalım. Kulaklar burada. Çok iyi sahne, evet, mükemmel. İkinci geliyor, kocaman bir alkış.
Tekrar görüşünceye kadar şimdilik hepiniz hoşça kalın, bilimle kalın, sevgiyle kalın.
Hoşçakalın, görüşürüz.
Canlı yaşamını ve ekolojik dengeyi her şeyin üzerinde tutan bir anlayışla çalışıyoruz. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde bugün çok daha iyi anladık ki temiz hava, sağlıklı gıda ve yeşil doğa gelecekte en çok ihtiyaç duyacağımız değerler arasında olacak. İşte bu farkındalık ve sorumlulukla yaklaşık bir yıl önce tam da bu merkezimizde Yenişehir Belediyesi olarak sürdürülebilir iklim ve enerji konulu Avrupa Belediye Başkanları Sözleşmesi'ne imza attık. Türkiye'de bu sözleşmeye imza atan 23. belediye olduk. Ve Başkanlar Sözleşmesi'nin 2020-2030 yılları arasında o kriterlere uyarak iklim ve enerji konusunda yapacağımız çalışmaların altına imza attık. Sözleşme ile 2030 yılına kadar bölgemizde karbondioksit ve diğer sera gazı emisyonlarını en az %40 oranında azaltma ve yenilenebilir enerji kaynaklarının daha fazla kullanılmasına katkı sunma adına söz verdik. İklim değişikliği konusunda Farkındalık oluşturmak, toplumu bilgilendirmek ve bilinçlendirmek amacıyla projeler geliştireceğimizi de taahhüt etmiştik. Sevgili dostlar ve güzel çocuklar, bu festival ile yüz yüze, eğlendirici ve eğitici bilim gösterileri ve online atölye çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Bireylerde bilimsel ve ekolojik farkındalık oluşturmak ve toplumun ilgisini bilime yönetmek amacıyla gerçekleştirdiğimiz bilim gösterileri ve bilimin renkli, eğlenceli, heyecan dolu yanını görsel şovlarla sizlere sunuyoruz. Bu festival siz katılımcı çocuklarımız ve gençlerimiz için belki yaşamınızda bir dönüm noktası olacak. Ve gelecekte toplum yararı için çalışan çok kıymetli birer bilim insanı olabileceksiniz. Tabii ki doğayı koruyan ve canlı yaşamını her şeyin üstünde tutan duyarlı bireyler olarak yaşamınıza devam edeceğinize hiç şüphe duymuyorum değerli gençlerimiz. Sizlere güvenim ve inancım sonsuz. Eminim ki ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan ayrılmayacak ve çok güzel işler başaracaksınız. Tıpkı uluslararası Türk kadınının ismini dünyaya duyuran ve Gandhi ödüllü Türkan Saylan gibi Atatürk ve Cumhuriyet'in bilimsel devrimlerine çok şey borçluyum diyen Nobel ödüllü bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar gibi yüzyılın beyin cerrahı ve dünya tıp tarihine geçen 50 hekimden biri olan Profesör Doktor Gazi Yaşargil gibi ve Covid aşısını bulan Profesör Uğur Şahin ve Özlem Türeci gibi. Bu yolda bizim görevimiz sizlere destek olmak, sizlerin elinden tutmak. Bugün olduğu gibi yarın da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Son olarak festivalimize katkı sunan bütün kurumlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Tekrar hayırlı olsun.